yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüz beşinci yıl dönümü tüm yurt genelinde olduğu gibi Düzce'de de çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. Düzce Valisi Selçuk Aslan da valilik görevini temsili olarak Uzun Mustafa İlkokulu dördüncü sınıf öğrencisi Nilsu Eylül Can'a bıraktı. Kültürel etkinlikleri ve türkü söylemeyi çok sevdiğini ifade eden temsili Vali Can, Düzce İl Kültür ve Turizm Müdürü Esra Alemdaroğlu'nu arayarak öncelikle imkan olmayan çocuklar için Düzce'nin tarihi, kültürel ve turistik yerlerini, özellikle Akçakoca ve Konuralp'e tarihi kültürel gezi yapılması talimatını verdi. Minik Vali yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Bugün burada bulunmaktan büyük bir onur duyuyorum. Başta Düzce'de yaşayan çocuklar olmak üzere tüm Türkiye ve dünya çocuklarının yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. yirmi üç Nisan dünyada çocuklara armağan edilen ilk ve tek bayramdır. Bu anlamlı günü bizlere hediye eden Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün rahmet ve minnetle saygılarla anıyor, böyle bir bayramı bizlere kazandığı için teşekkür ediyorum.
Program temsili Vali Can'ın öğretmeni eşliğinde türkü söylemesi ve kendi gözünden öz çekim yapmasıyla son buldu.